Alkışlar ailemizin yeni üyesi Yellow için.
Yeni sezonda Fenerbahçe'nin maskotunu beğendiniz mi?
Çok beğendik. Yellow çok iyi isim. Kendisi de çok iyi. Çok sevdim.
Ben de çok beğendim. Çok uyumlu, deseni çok güzel. Çok sevdim.
Yeni sezonun maskotunu nasıl buldunuz?
Çok beğendik. Çok yaratıcı olmuş.
Açıkçası taraftarları coşturacağını ve maçlara katkı sağlayacağını düşünüyoruz.
Maskot gösterisini çok beğendim. Özellikle yeni sezonda Fenerbahçe'den daha iyi şeyler bekliyoruz. Umarım daha iyi yerlere geliriz.
Çok güzel buldum. Bence maça heyecanlı bir başlangıç yaptı. Umarım maçı kazanırız.
Yenilikçi bir anlayış. Daha önce hiç yoktu ama gelmesi güzel olmuş bence. Diğer takımların da vardı, Fenerbahçe'nin yoktu. Ben bunu düşünüyordum ama şimdi gelmesi bence güzel olmuş, güzel buldum.
Çok güzel, çok iyi şeyler bekliyorum Fenerbahçe'den bu sezon. Çok güzel geldi bana.